Merhaba sevgili dostlarım. Yeni bir video ile tekrar sizlerleyim. Ee, uzun bir ara vermiştim. Biraz e, yaz, sıcaklar, tatil modu derken e, anca video çekebildim. Bundan sonra inşallah daha sık e, videolar yüklemeye çalışacağım. Hmm, Kızıma ufak bir parça kumaşım kalmıştı. Bunu değerlendirdim. E, onu elbise yaptım. Böyle yine pratik kesim, e, reglan kollu, boynu lastikli bir elbise olacak efendim. Ben e, bunu kızımın ölçülerine göre ayarladım. Benim kızımın e, boyu yüz on santim, e, kilosu on altı. E, zayıf bir kızım var. E, bunu onun ölçülerine göre ayarladım bu elbiseyi. E, sizin eğer kilo, çocuğunuz e, kilolu ise e, bu ölçüleri bir iki santim daha fazla yaparaktan e, kendi çocuğunuza uyarlayabilirsiniz efendim. Yine her zamanki gibi e, pratik kesim, e, kolay modeller çalışmaya özen gösteriyorum. İstediğiniz modeller varsa e, yorum olarak yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Ama genelde e, diktiğim, gösterdiğim e, kıyafetler kendi bedeninizin ölçüsüne göre oluyor. O şekilde uyarlamaya çalışıyorum. Ha, bu arada e, benim kızım beş yaşında. E, onu belirttim mi hatırlamıyorum ama zaten başlığa e, yüksek ihtimalle e, beş yaş yazmışımdır. Hmm, bu şekilde kolay kesim. Şu an kol kalıbını hazırlıyorum. İki kat üst üste kumaşı koymuştum. Bir yandan siz e, izlerken ben de yandan e, ufak tiyolar vermeye çalışıyorum. E, şimdi etek e, kısmına geçtik elbisemizin. <clears throat> Bu şekilde kolu e, paralel olarak yerleştiriyorum. Tam e, köşesi denk gelecek şekilde. Arada e, kızımın e, <laughs> kafası da çıkmış orada. Bu şekilde o da arada bana bir eşlik ediyor. Bazen e, zorluk çıkarsa da yine de videolar çıkarmaya çalışıyorum. E, o da sabırsızlanıyor şu anda elbise ona dikildiği için. Bir önce diksin, dikeyim de e, <laughs> giysin diye sabırsız bir şekilde yanında bekliyor. Burada elbisemin e, eteğini açıyorum. E, biraz e, daha alt kısmı e, kiloş gelsin istiyorum. O yüzden alt kısmını altı buçuk santim kadar e, açtım.
Yine burada e, iki santim yukarı e, gördüğünüz gibi eteklerin kenarlarından e, çık-, çıkıyorum. Çünkü yan kısımlar e, sarkma yapmasını istemiyorum. Bu işlemi o yüzden yapıyoruz. Yoksa etekler yan taraflardan aşağı doğru sarkar. Hiç hoş bir görüntü olmaz. Bu arada benim ufaklık e, videoyu terk etmemiş. E, izlerken şu an <laughs> görüyorum. E, sonra görüldüğü gibi e, elbisemin dört yanını, e, dört kenarını birleştirdim. Overlock'la diktim. E, şimdi yakasına da ince bir overlock çektim. Sonra e, yakanın etrafına e, zikzak dikişiyle makineyle e, dikeceğim. Hmm, ondan sonra e, diğer aşamalarını göstereceğim. Bu arada bu sefer makine dikişini göstermek istedim. Nasıl yaptığımı. E, yalnızca e, şöyle bir şey diyeyim. Ben e, lastiği e, ne çok fazla gerdirin ne de e, az yapın. Yani çok fazla gerdirirseniz, ben bu sefer burada çok fazla gerdirdiğim için yakası bayağı bir kapalı oldu. E, bir tık daha az e, germe işlemi yapmam gerekiyormuş. E, burada e, kendim dikerken e, bunu e, tecrübe etmiş oldum. Öyle diyeyim. Bir dahakine eğer bu modelden tekrar dikersem bir tık daha e, gevşek yapmam daha iyi olur. Bu şekilde yakaya lastiği e, düşük bir e, zikzak ayarında dikiyorum. Sonra e, yine ince kıvırıp bu sefer normal düz dikiş e, pozisyonuna çekip makinamı üzerinden e, makine dikişini atacağım.
Anne.
E, makine dikişini attıktan sonra yaka dikişim bitmiş olacak. Sonra e, kol dikişini yapacağım. Bu arada sevgili dostlarım, e, videomu beğenerek e, bana destek olursanız çok ama çok sevinirim. E, tabii ki e, bir de kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız daha da çok mutlu olurum. Bunlar e, benim için küçük birer destek. E, umarım bana destek çıkarsınız. Bundan sonra e, daha sık video çekmeye çalışacağım. E, daha güzel videolarla sizlerle olacağım inşallah. Evet, yakamız bitti bu arada. Şimdi e, kollarının dikimine geçiyorum. Kollarını hemen e, yarım santimden iki kere katlayarak diktim. O şekilde temizledim.
E, sonra kol işleminden sonra e, zaten e, dikişim bitiyor. E, şöyle bir şey var aslında, biraz sonra göreceksiniz. Elbisemin e, etek ucuna e, tülden e, minik bir fırfır yaptım. E, o aşamasını e, kamera kaydı almayı maalesef e, unutmuşum. E, yani kamera kameraya bastığımı düşünmüşüm ama kamera çalışmamış. Maalesef e, geri alamadığım için işlemi bu kısmı gösteremedim. Bu şekilde. Yani e, aslında çok bir e, önemi yok. E, tülü büzdürüp etek ucuna ekledim. Bu şekilde etek ucunu e, temizlemiş oldum. Yakasına da yine tülden e, yakasına e, bir fiyonk yaptım tülden. E, bu şekilde elbise bitmiş oldu. Bu da e, kızımın üzerindeki hali. Her ne kadar poz vermese de. Ben bu aynı elbiseden daha önce çalışmıştım. E, bunu İnstagram adresimde e, yayınlamıştım. Bu da böyle bir model olmuştu. Güzel beğeni almıştı. Aynı modelden e, bu sefer e, videosunu çalışmak istedim. O siyah elbisemiz, elbisemiz de gayet güzel, başarılı bir çalışma oldu. Bu da e, benim ufaklığın mutlu hali, mutlu son diyebiliriz. Burada videomun sonuna geldim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi takip ederseniz e, çok ama çok mutlu olurum. E, bildirimleri açarsanız daha çok mutlu olurum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın efendim. Bay bay.